Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün Osmanlı serimize devam ediyoruz. Dördüncü bölüm olmuş olması lazım. Ee, en son işte Pers falan aldık. Pers İmparatorluğu'nu kendimize bağladık. Şuradan da bazı topraklarını falan aldık. Ee, doğru hatırlıyorsam öyle yaptık. Biraz zaman geçti en son bölümün ardından. Bu bölümde de Romanya'yı alacağız. Romanya'yı almak dışında da ne yapacağız çok emin değilim. Afrika'ya biraz açılabiliriz. Biraz sömürge yapmadık biz hiç yani. Bu konuda geri kaldık. Etiyopya'yı alabiliriz belki. Ee, bunlar zaten Birleşik Krallık, İtalya, Fransa buralar alındı. İtalya'nın da aslında çok bir gücü yok. İtalya'yı da alabiliriz ama İtalya'yı şimdi mi alsam ya da Avusturya Macaristan seferinden sonra mı alsam bilmiyorum. Avusturya Macaristan için yeterince güçlü değiliz bence şu an. Biraz daha güçlenmemiz iyi olur açıkçası. Yani genel olarak hedeflerimiz zaten şu coğrafyaları komple almak olduğu için şuraları falan da alacağız tabii, Afrika falan. Hani Osmanlı'nın eski günlerinden daha da iyi bir hale getirmek amacımız. O yüzden güçlenmemiz lazım. İşte o yüzden bu bölümde çalışmalarımıza başlayacağız bakalım. Teknoloji puanlarımız birikmiş on sekiz tane. Şunu bir on yapalım. Ee, onun dışında neye versek? Üretim gelirine bir beş verelim hocam. Vergi gelirine de bir beş verelim. Geri kalanı da ordu bakımına ver. Biraz da hastayım. Sesim yani garip çıkıyor olabilir. Kusura bakmayın yani ama anlamıyorum yani. Bir hasta oluyorum, bir iyileşiyorum. Kurtulamadık. Şimdi Avusturya, Macaristan, Central Power zaten dağıldığı için artık bunlar bize sıkıntı çıkarmaz. Alman'la savaşır mıyız bilmiyorum ama Alman'la şu, şu toprakları ben isterim açıkçası İtalya'ya kadar gelirsem yani. O yüzden Almanya ile bir savaş çıkabilir önümüzdeki yıllarda. Şu orduyu şöyle bir şuraya kaydıralım da. Biraz da paramız biriksin. Biraz ordu basalım hocam. <coughs> Şu topraklarda biraz. Yani yeter herhalde. Romanya'nın ne kadar bir nüfusu, o ekonomisi var? elli üç binlik yani. Bunun yeteceğini düşünüyorum ben. Biraz ordu kaydıralım hocam. beş bin şuraya. üç bin beş yüz şuraya. altı bin buraya. Oğlum oraya değil dur. dört bin şuraya. Bu kadar buraya, bu kadar buraya, bu kadar buraya. Bakalım kaç oldu ordularımız. sekiz, dokuz. Şuradaki bir tık fazla mı oldu? Bence bir şey olmaz hocam. Hiç zaman kaybetmeden savaş yani. Aa bir dakika. Bizim burada toprağımız var. Belgrad. Belgrad'dan da ordu basalım. Önemli çünkü. Hemen hiç zaman kaybetmeden Romanya'ya savaş ilan ediyoruz. Artık Romanya'nın var olmaması lazım bana kalırsa. Fazla bile bulundular tarih sayfalarında. Şak şak şak. Evet, Romanya savaşı beklediğimden de kolay çıktı.
Saldırılarımız hemen hepsi başarılı oldu diyebiliriz. Bir şurada bir sıkıntı çıktı. Oraya da biraz ordu kaydırmamız lazım. Ee, şöyle. Sıkıntı çıkmaz herhalde ya. Şu ordu geriye kaçmasın da ben başka bir şey istemiyorum. Bak. Yani kaybedeceksin. Bunlar senin son çırpınışların yani. Artık kanının sonuna kadar savaşmak olarak mı görüyorsun bunu bilmiyorum ama pek savaşmıyorsun. Söyleyeyim Romanya yani. Artık hani bittin sen Romanya yani, zorlama. Aslan parçası. Şu orduyu şöyle yollamaktan bir vazgeçelim de. Tamam. Ha, evet, Romanya Savaşı da burada biter hocam. Romanya Savaşı burada biter. Hemen şu toprakların hepsini alalım. Aynen. Şu kimin lan? Ha, orayı kimse alamıyor, doğru. Ne bu, Gökçe adamı burası? Nere bura? Adaları zaten aldık. Söylemeye bile gerek yok. Ee, ordumuzu İstanbul'a çekelim. Başkentimize. Bütün orduları çekelim. Ardından asimilasyon işlemlerini yapacağız. Sonrasında Etiyopya'yı alacağız. Ama ondan önce biraz yatırım yapsam mı bilmiyorum. Paramız da var yani. Hemen şuraları bir asimile edelim. Güzel. Bu ne? Başka asimilasyon var mı? Tebriz. İyi, hadi sana da bir altı tur beş tur yapalım şunlara. Tamam. Bence yeterli hocam yani. Sesi biraz kıssak mı? İyi mi bilmiyorum ki. Bu kim? Sen niye hala burada toprağın var ya? Bilmem ne geçici hükümeti falan bir şeyler yapmıştık en son. Burada neler dönüyor? Bu kim lan? Mahra. Ben niye bunu almadım? Oo, Jail Samer'le ittifak mısın? Abi büyüksün. Jail Samer yalnız beni biraz korkutuyor. Ama yani artık yapacak bir şey yok. Ben bunu ultimatomumu yolluyorum. Umarım Jail Samer bana savaş açmaz. Jail Samer bize savaş açarsa yani. Oh, açmadı neyse ki. Tamam, şu toprakları da bir asimile edelim. Arap Yarımadası'nda işimiz bitsin istiyorum ya. Artık zaten sadece Birleşik Krallığın toprakları kaldı Arap Yarımadası'nda. Yani iyi gidiyoruz ya. Bakalım ordumuz kaç bin var? elli altı bin var. Hocam şu orduyu da bir kaç? Bir altmış bine tamamlayabilir miyiz ya? Benim sinirim bozuldu. Kaç gerekiyor? üç bin beş yüz bir basalım. sekiz yüz seksen iki. yüz daha basalım dur. yüz. Matematiğim bitti şu an ya. yüz on sekiz mi basmamız gerekiyor galiba?
La dur öyle değil. yüz on sekiz yerine yanlışlıkla on bastım. sekiz bastım. Her neyse işte ya. Tamam. altmış binlik bir ordumuz var. Ama ordu da yetmez ki gerçi yani. Ticaret talep et. Yok kanka sağ ol ya, ben gelmiyorum ona. Çin Cumhuriyeti bana hakaret etmiş. Ediyorsa etsin, bana ne yani. Ben işime bakarım. Yalnız İtalya bir şey diyeyim mi? İtalya gidici. Fransa İtalya'yı alıyor. Bu çok kötü şu an bizim açımızdan. Acilen bizim İtalya'ya saldırmamız lazım. Yoksa Fransa Fransa çok sıkıntı çıkarır bize ya. Hocam hemen basalım orduları. Oğlum İtalya dur, ittir. İtalya'ya para yolla. Para yolla İtalya'ya. İttir Fransa'yı. İttir. İttir Fransa'yı. Çok acil ittir Fransa'yı. Biraz daha yolla. Bütün paramı İtalya'ya attım anasını satayım. İttir. Oğlum para attım sana o kadar. İttir. Heh. Ben de o sırada şöyle. Burada liman yok mu? Gerçekten mi? İnşa et hocam ya. Bu kabul edilemez ama ya. Hangi yıldayız? Şuraya bir yirmi bine yakın ordu yollayalım. <coughs> Öksürüp duruyorum ya. Pers İmparatorluğu'nu hiç çağırmayalım. Gerek yok. Roma'ya çıkalım ya bir yirmi bin kişiyle. Geri kalanını da şuradan girelim. Hoca yalnız bu kim? Oho sizde yani var ya. Ya bu yaptığınız hiç adil değil ha. Benim şurayı bunlardan önce almam lazım. Bir dakika yalnız. Ee, şu orduyu aslında şuraya yollamasak daha mı iyiydi ya? Biraz Roma'da kalsın. Aynen. Aynen bu şekilde iyiyiz gibi. Keşke bu savaşın daha önce çıktığını görseydim de yani. Ya şu orduyu da aslında yollamasak da olur ya. Çok da bir işe yaramaz o. Şuradan şöyle bir çıkalım. Ee, şu dört yüzlük bir ne var ne yok görmek için bir ordu yollayalım. Ananı ya, Roma gitti. Roma gitti. Roma gitti de. İtalya'nın geri kalanında iyi gidiyoruz şu an ya. Değil mi? İyi gidiyorduk da ya bu, bu ne ya? Baba ne yapıyorsunuz siz ya? İtalya'nın başka nerede toprağı var? Yok ki. Ha. İyi bari oraya biz gidelim ya. Hocam şunlardan önce bir alalım da şurayı. Şimdi burada liman da yoktur. Arabistan topraklarında. Çok verimli topraklar gerçekten.
Yarısını şöyle çıkar. Bir tarafını da bu tarafa çıkar. İyi, güzel bari. Buradan biraz toprak alıyoruz, bu işimize gelir. Buradan alacağımız topraklar muhtemelen yani bu toprakları almamızı sağlar mı bilmiyorum. İtalya çok güçsüz, o yüzden sağlayabilir ama en kötü hani ana karasından İtalya'nın daha fazla toprak alırız. Buradan alacağımız topraklar her türlü bizim faydamıza yani. İtalya'nın başka da toprağı yok herhalde yani. Kaç eyaleti var? on yedi. Aynen, hepsi buradaki topraklardır muhtemelen yani. Saldır hocam o zaman. Hepsiyle şöyle bir saldır. Şunları da şöyle çek. Şunu da kendi toprağımıza çek. Yanlışlıkla tur atladım. Bak oha ya. Nereden geliyorsun oğlum sen ya? Bu ne? Rus İmparatorluğu ya. Ne ara geldin sen buraya? İnsan ya, anlamıyorum ya. Bu adamlar çok sıkıntı yalnız ya. Rus ve Fransa var ya. Çok güçlü. Bunlarla bir dönem savaştık bir de yani var ya. İyi ki. İyi ki barıştık yani. Yoksa gerçekten Osmanlı'nın sonu gibi olacaktı sonumuz yani. Hemen şöyle saldırılara devam edelim. Bu yağma mı yapıyorsun orada <laughs> gerçekten yani? İyi, benim işime gelir kanka. Sen orada yağma yap, ben buraları alırım ya. Rus. Sorun yok bro. Tamam. Aldık. İtalya bitti mi? yüzde doksan. Burada mı İtalya'nın lan? Yok, Portekiz. Ee, nerede var İtalya? Bu ne? Baba bunu da bitirin ama yani. Bunu da ben söylemeyeyim, bitirin artık. E hadi. Aha. Barıştılar. Bana çok kötü bir toprak kaldı. Baba siz ne yaptınız buralara? Dur dur bekle. Yolla şunları, dur. Ee, biraz biraz sıkıntı. Oo, İtalya <laughs> başkentini buraya taşımış. Başkentin nereydi buraya? Aklıma gelmiyor. Hemen bir saldırılarımızı yapalım. Şeyde ne durumdayız İtalya'nın ana karasında? Yani on bir orduyla saldırıyor bana ya İtalya. Gerçekten acınası bir haldesin ya. Artık bitirelim mi İtalya'yı? Bence bitirelim artık ya. İtalya sanırım. Ya ana karasındaki İtalya artık bitiyor diye tahmin ediyorum. Burada ne oluyor? Oha! Avusturya, Macaristan İspanya'yı almış yani. Bu ne? Şeyi de almış. Belçika'nın da bir kısmını almış. Ne alaka ya? Bu çok çok garip savaşlar dönüyor var ya şu anda. Biz, biz dünyayı nizama sokacağız. Sıkıntı yok. Bunlardan adam olmaz bu şekilde. Şuradan da şuraya çıkalım. Tamam, güzel. Güzel. Artık İtalya'nın sonuna geliyoruz hocam. İtalya'nın sonu geldi.
Bu ne? doksan beş diyor hala. Nerede toprağı var bunların başka ya? Ya şuradaki toprağın da senin olsun var ya, ben istemiyorum onu ya. Veriyor mu bana hepsini? İtalya'nın hepsini almak yüz yirmi diyor. Herhalde veriyorsun hepsini aynen. Okey, benlik sıkıntı yok. Güzel. Yani İtalya seferi aklımda değildi. Ama artık al, eğer saldırmasaydım çünkü Rus ve Fransa hemen hemen tamamını alacaktı muhtemelen İtalya'nın. O yüzden ya saldırmamız bence iyi oldu yani. Bakalım İtalya'nın şeyi, eyaleti bir tek bura kaldı değil mi? Yazık ya İtalya'ya. Bu ne? Başkenti nasıl bura? Başkenti benim mi İtalya'nın? İyiymiş, iyiymiş hocam. Ya şu orduları dağıtalım gitsin. Hiç gerek yok bu ordulara, biliyor musun? Gerçekten hiç gereği yok ee. Bu ordulara anakaraya götürdüğüme yazık benim yani. Buradaki asimilasyonlara da başlayalım. Güzel, güzel. Şuralarda da yapalım. Bir dakika. Tamam. Bence gayet iyi gidiyoruz. Şu ordularımızı da bir İstanbul'a yollayalım. Sonrasındaki hedefimize doğru bir karar verelim. Yatırım aslında biraz yapabiliriz ama yani dünya çok hızlı değişiyor. Yatırım yapacak zamanı bulamıyoruz açıkçası. Ordumuz bayağı bir zarar gördü ama sıkıntı yok yani. Bir şey olmaz. Tamam. kırk binlik bir ordumuz var. Afganistan'ı da alabilirim aslında. Yani kendime bağlayabilirim hani vasal haline falan getirip. Ama gerek var mı? Çok da gerek yok bence yani, bilemedim. Birleşik Krallık ne durumda? Birleşik Krallığın vasallar falan pek Birleşik Krallığı takmıyor gibi. Kanada ne durumda? Kanada, Amerika buralar. Buralar zaten yani Brezilya Güney Amerika'yı komple alacak gibi görünüyor. İspanya Portekiz savaşta mı? Evet. Çok çok karışık bir şeyler oluyor burada. <laughs> Çok karışık bir şeyler oluyor burada. Ben burayı bırakıyorum hocam. Şu orduyu da İstanbul'a çekelim hemen. Bu ne? Yüksek enflasyon. Evet. Hala sekizinci sıradayız yani bu kadar süredir oynuyoruz. Artık bizim bir yatırım yapıp sekizinci sıradan çıkmamız lazım ya. Öyle değil mi? En azından bir ilk beşe girelim artık. Şu şeyi de bir kapatalım ya, dur.
Yani bu kadar yatırımla altıncı sıraya geldik. beşe gelir miyiz bilmiyorum. beş biraz zor gibi yani. Ama altıdaki yerimizi bence sağlamlaştırmışızdır artık ya. Bakalım. Ekonomi açısından da yani gayet iyi durumdayız şu an. Biraz da ne yatırım yapabiliriz? Teknoloji anlamında neredeyiz? Ne durumdayız şu an? Kötü değiliz yani. Ama yani dünyanın en iyisi de değiliz. Mallar yatırımı mı yapsak, teknoloji mi? Medeniyetimiz altın çağında. Güzel, güzel. O zaman bir teknoloji yatırımı yapalım ya. O sırada bir şu asimilasyonları yapılmamış topraklarımız varmış. Onları da halledelim. Kanka şurayı yapacaksın mı? Tamam, seksen sekizde kalanlar da çok önemli değil ya. Kalsın, bir şey olmaz. Hemen şöyle teknolojik yatırımlarımızı yapalım. Güçlü ve gelişen Osmanlı. yedi ile altıncı sırasının arasında gidip geliyoruz. bir olacak o yani, sıkıntı yok. Birinci sıraya oturacağız. Biraz, biraz zaman. Biraz zaman sadece. Hepsini teknolojiye verdim puanların, araştırmaya. Tamam hocam. Bu kadar yatırım yeter herhalde. Etiyopya'yı alsak mı artık? Değil mi? Etiyopya'yı alalım artık. Etiyopya'yı alma zamanımız gelmiş. Şuraya bir gönderelim de şu orduların hepsini. Bu ne? Kalsın orada. Onu sürekli unutuyorum. Pers. Aa! Aa! Yakıştı mı Pers? Aram da bayağı kötüymüş bununla ya. Ya ben şimdi seninle uğraşamam. Ben seni tekrar vasalım yaparım oğlum. Sen kaşınma. Bu toprakları almak istemiyorum çünkü yani bilmiyorum, benim hedefim doğuya gitmek değil, daha çok batıya gitmek yani. Hiç buraları almak bana gerekli gelmiyor. O yüzden vasalım yapmıştım Pers'i de ama ya Pers bilmiyorum ya, beklemiyordum böyle bir şey. Neyse, bizim başka hedeflerimiz var. Çok da tın. Hocam buralarda da hiç ordu basılmaz ya, dur. Bakalım nerede basılır en çok. Aha, burada basılırmış. Burada da basılır. Biraz ordu basalım. Burada da basılırmış. Yani yüz bini geçsin ordu sayımız en azından. yüz binden de fazla olacak muhtemelen. Hemen orduları yollayalım hiç zaman kaybetmeden oraya. Etiyopya'yı alacağız. Ham yapacağız Etiyopya'yı. Hiç sıkıntı çıkmadan. yüz binden fazla oldu muhtemelen şu an. Fazla fazla bile oldu. Hocam yolla. Yollarken biraz daha ordu basalım. Biz Osmanlıyız. Bizim ordumuz her zaman iyi olacak. Her daim iyi olacak. Öyle iyi olmaması kabul edilebilir bir durum değil. Tamam. Şu ordu da gelsin. Ne kadarlık bir ordumuz oldu? yüz kırk üç bin. Bu ne? Nereden çıktı isyan? Allah Allah. Burada ne kuracaksınız ki yani? Sorabilir miyim?
E tamam. Bu muydu yani? Aha bu ne? Bu topraklar biraz sıkıntılı ya. Ben burayı asimile etmedim mi? Ettim diye hatırlıyorum ben buraları asimile yani. Niye böyle oluyor ki? E bak ya, bak ya. Karşımıza zaten bir engel çıkmasa şaşarım yani. İyi madem öyle, zaten ben oralara ordu getirecektim yani tam da. Kaç binlik? yüz kırk binlik bir ordumuz var. Dur. Şunu bir ee, kaça çekelim? yüz elli bine bir çekelim ya. Çok saçma bir şekilde ordu bastım biraz ama. yüz kırk dokuz bin yedi yüz seksen dört yani bize kaç gerekiyor hocam? iki yüz, e, benim matematik şu an öldü ya. Bir iki yüzlük basalım hocam. Sonrasını anlarız. iki yüz yirmi altı mı lazım? iki yüz on altı lazım galiba. Aynen öyle. Şimdi kaç tane toprak var? Bu orduları güzel bir şekilde dağıtalım ki hiçbir sıkıntı çıkmadan halledebilelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane sınırımız var. Hadi on diyelim. Her birine on beşer bin tane yollayalım hocam. <coughs> Şuraya da bir on beş bin. Artacak mı biraz? Galiba artacak biraz ama. Dur dur, o değil o değil. Şuraya da on beş bin kadar. Şuraya da on beş bin kadar. Dur bir dakika, olmadı. Şuraya hatta ben bir dakika ya. Şu ordunun tamamını aslında şöyle yollasam daha mantıklı olmaz mı? Zaten oraya gidecek ordular. Aynen. Oradayken dağıtırız hocam. Şöyle şuraya on beş bin. Oğlum on beş bin diyorum ya. Ya ben tamam ya. Al, al. Manuel al. on bir bin at. Şuraya at. Kasmaya gerek yok bu kadar. Şuraya şu kadar yolla. Tamam. Ah. Hiç beklemeden dalıyorum. Hiç beklemeden saldıracağız. Tüm gücümüzle saldıracağız. Şuraya şu kadar. Şuraya şu kadar. Şuraya şu kadar. Şuraya da on beş bin hepsini yolla. Aşağıdan saldırmadık daha. Aşağıdan saldırmasak bile olur ama yani. Niye saldırmayalım? Addis Ababa'ya da geldik sayılır. Addis gerçekten önemli bir şehir bizim için. Alacağız orayı. Bizim Libya'daki topraklarımızı alan İtalya, Etiyopya'ya da göz dikecekti. Biz buna izin vermeyiz. Biz Osmanlı ekolünü buraya getiririz biz. İtalya gibi bunlara acı çektirecek de değiliz tabii ki de yani.
Biz dünyanın bir numarasıyız. Çok uçtum gene var ya. Hocam şimdi şuraya şu kadar yolla. Geri kalanı da şöyle geriye yolla. Birazcık birazcık saçma oldu buradaki ordu dağılımı ama artık. Şurada da biraz ordu bas da şimdi isyan misyan çıkar, uğraşamam. Hocam aşağıdan geliyoruz ya kuvvetli bir şekilde. Etiyopya'nın zaten bize karşı koyacak bir gücü yok ama çok küçümseyecek bir gücü de yok yani. Öyle söyleyeyim. Zaten Etiyopya'yı da alalım, artık bu videoyu bitirelim burada. Saldır hocam Etiyopya'ya. Güzel, güzel. Alacağız yani, birazcık uzayacak ama alacağız. La oğlum yanlışlıkla tur atladım. Yanlışlıkla tur atladım. Yanlışlıkla tur atlamak gerçekten sıkıntı bu oyunda ya. Öyle söyleyeyim yani. Bu oyunda tek sıkıntı çıkarabilecek şey bu ne? Pers niye ordu getiriyor buraya? Allah Allah, Avusturya Macaristan'ı mı alacaksın sen? Avusturya Macaristan anlaşılan o ki yanımıza da gelecek yani. Öyle görünüyor. Pers alamaz çünkü onu yani. Addis'e giriyoruz. Buralara da girelim. Hiç beklemeye gerek yok. Şurada bir ordu da basalım hatta. sekiz yüz kadar. Gerektiğinden değil ama yani. Basalım. Tamam. Etiyopya bitti sayılır. Etiyopya artık bitti sayılır. Bu turun sonunda da biter diye tahmin ediyorum. iki bin dokuz yüzlük bir ordusu varmış orada. Beklemiyordum açıkçası. Birazcık uzayacak gibi. Yok, çok uzamayacak. Ben gene yanlışlıkla tur atladım. Uzayacaksa tur atlamam yüzünden at-, uzayacak yani. Tamam. Bitti. Etiyopya bitti. Güzel. Güzel, çok güzel. Etiyopya'yı da aldık. Etiyopya'daki ordularımızı İstanbul'a çekeriz. Onları ben yaparım. Onun dışında zaten bu bölüm uzadı yeterince. Daha söyleyecek bir şey yok. Daha yapacak bir şeyimiz de yok. Yani Pers'in bizden ayrılması biraz kötü oldu ama onun dışında hamlelerimiz bence gayet iyiydi. Etiyopya'yı aldık. İtalya'nın yarısı kadarını aldık. Geri kalan İtalya'yı da alacağız ama o biraz, biraz sıkıntı çünkü bu adamlar çok güçlü yani. Bu adamların bir gücüne bakar mısın? Ha, biz de artık hafife alınacak bir güç değiliz. Biz de geliştik bayağı bir ama yani bu adam ikisini toplayınca bak şu Fransa ve Almanya'yı toplayınca yaklaşık yani bir nokta dört milyonluk bir ekonomileri var. Benimki dört yüz doksan beş bin. Yani ben bunlara şu an savaş açamam.
Birleşik Krallık'la yani aramız iyi olsa aslında bir ittifak içine girebilirdik. Bence güzel bir ittifak da olabilirdi ama işte aramız iyi değil. Bunlar her an bize savaş da ilan edebilir. Biraz sıkıntı aslında. Bunlara dikkat edeceğiz. Diğer bölümde artık devam ederiz. Ben bunları yaparım herhalde. Görüşmek üzere o zaman.